Selamlar arkadaşlar. Bir yüz lira altına alınabilecek oyunlar videosuyla daha karşınızdayım. Yıl sonu indirimlerinde yüz T L'nin altına düşen on oyuna yer verdim bu videoda. Fahrenheit, Indigo Prophecy ile başlayalım. Detroit Become Human, Beyond Two Souls, Heavy Rain gibi şahane oyunları bizlere sunan Quantic Dreams'in bu yolculuktaki ilk büyük ses getiren yapımı. Oyun hikaye odaklı sinematik bir macera oyunu. Film gibi ilerleyen, çok fazla ara sahnesi olan bir oyun. Verdiğiniz kararlar hikayeyi etkiliyor. New York'ta bir cinayetle başlıyor ve doğaüstü olaylara doğru gidiyor. En dikkat çekici yanlarından biri hem katil zanlısı karakteri hem de onu yakalamaya çalışan dedektifleri oynuyoruz. Biliyorum şu anda gördüğünüz grafikler epey eski ancak oyunun iyi bir atmosfer ve hikaye sunduğunu garanti edebilirim. Bu tür oyunlara ilginiz varsa ki az önce bahsettiğim Quantic Dreams oyunlarına Life is Strange, Until Dawn gibi oyunları da dahil edebilirim. Fahrenheit PlayStation Plus aboneleri için otuz üç liraya alınabiliyor. Oyunun mağaza ortalaması dört nokta dört. Soma, Frictional Games'in geliştirdiği ki Amnesia oyunlarının yapımcılarıdır kendileri. Bir bilim kurgu psikolojik korku oyunu. Jumpscare'lerden ziyade Silent Hill oyunları gibi atmosferiyle gerilim yaratan bir oyun. Okyanusun dibindeki Pathos iki araştırma tesisinde geçiyor oyun. Oynanış olarak da keşif, bulmaca çözümleri ve bazı bölümlerde de kaçma, saklanma şeklinde ilerliyor. Yani çok da aksiyon beklememeniz lazım. Öte yandan atmosferi kadar dikkat çeken bir başka yönü ise hikayesi, senaryo bence çok kuvvetli. Aynı şekilde finalinin de sizi etkileyeceğini düşünüyorum. Şu anda kırk dokuz liraya alınabiliyor. yüzde doksan beş indirim var. Oyunun mağaza ortalaması dört elli iki. Submerged PlayStation Plus'ınız varsa ekstra yüzde on daha indirim alıyor ve altmış iki liraya düşüyor. Savaş içermeyen, sakin, böyle chill modda takılabileceğiniz keşif odaklı bir macera oyunu. Eğer rahatlatıcı atmosfer ve manzara odaklı oyunları seviyorsanız tavsiye edebilirim. Biliyorsunuz oyunların çoğunda ölüyorsunuz, savaşıyorsunuz bir şeylerle. Bu oyunda ölmek de yok, savaş da yok, stres de yok haliyle. Dünya sular altında kalmış ve bitki örtüsüyle kaplanmış harika bir atmosfer var. Manzara estetiği çok güçlü. Bence arada böyle şeyler de oynamak lazım. PlayStation Store ortalaması üç doksan altı. Fallout dört, Bethesda tarafından geliştirilen ve iki bin on beş yılında yayınlanan açık dünya aksiyon rol yapma oyunu. iki bin yetmiş yedi yılında geçiyor. Karakterimiz ailesiyle beraber nükleer bir patlama sonrasında Vault yüz on bir adında bir bölgeye sığınıyorlar ve burada yıllarca donduruluyorlar. Bu sığınaktan karakterimiz tek canlı olarak ayrılır. Yani artık ailesi yoktur. Eşi göz önünde öldürülmüş, çocuğu ise kaçırılmıştır. Bunun üzerine hem kayıp çocuğunu bulmak hem de yeni bir hayat kurmak üzere Boston'da soluğu alıyoruz. Oyunu hem birinci şahıs hem üçüncü şahıs kamera açısıyla oynayabiliyorsunuz. Devasa bir açık dünyası olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu açık dünyada mutantlar, haydutlar, robotlar ve radyoaktif yaratıklarla dolu bölgeleri keşfederken Farklı gruplarla da karşılaşıyoruz. Bu gruplardan hangisini destekleyeceğimiz yine bize bırakılmış. Aldığımız kararların oyunun gidişatı ve sonuna direkt olarak etkisi var bir rol yapma oyunundan beklendiği üzere. Aynı zamanda çeşitli yerleşim yerleri kurabilir, silahları geliştirebilir, zırhları modlayabilir ve çeşitli yoldaşlarla birlikte yol alabiliyoruz oyunda. Oyunun PlayStation dört versiyonu otuz üç liraya alınabiliyor. Ana hikayesi yirmi yedi saat civarında sürüyor ortalama ama oyunun PlayStation Store ortalaması dört elli sekiz. Tomb Raider Definitive Survivor Trilogy yüzde seksen indirimde seksen yedi liraya alınabiliyor. İçinde Tomb Raider serisinin son üç oyunu var. Tomb Raider Definitive Edition, Rise of the Tomb Raider ve Shadow of the Tomb Raider. Bu bundle'daki tüm oyunlar D L C paketleriyle birlikte geliyor. Geliştirilmiş grafikler ve performans iyileştirmeleri de var. Seriye hiç başlamamış oyuncular için en iyi başlangıç noktası ilk oyun Lara Croft'un orijinine, kökenine iniyor. PlayStation Store ortalaması dört yetmiş üç. Relicta bilim kurgu temalı bir bulmaca keşif oyunu. Ana karakterimiz bir bilim insanı Doktor Angelica Patel. Ayda bir araştırma merkezinde çalışıyor. Üstüne bağlantı kesilince ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz ve oyun ilerledikçe de ekipteki kişilere ne olduğunu öğreniyoruz. Portal, The Talos Principle, The Turing Test tarzı oyunları seviyorsanız, daha önce bu tür oyunları oynadıysanız ilginizi çekebilir. Birinci şahıs kamera açısıyla oynadığımız fizik temelli bir oyun. Bulmacalar yer çekimi ve manyetizma mekaniğine dayanıyor. Oyun yüzde doksan indirimde yetmiş liraya alınabiliyor indirim dönemlerinde. PlayStation Store ortalaması dört sıfır üç. Itora iki bin yirmi iki yılında çıkan iki D aksiyon platform oyunu, özellikle Metroidvania oyunlarını seviyorsanız tavsiye ederim. Bu oyunu ilk çıktığında iki buçuk saat kadar oynamışım. Bu video için hem hatırlamak hem de kayıt almak için biraz daha vakit geçirdim. Çünkü o zamandan sonra, çıkışından sonra bu oyun benim hiçbir yerde karşıma çıkmadı tekrar. Hani bir yorum ya da bir inceleme, bir video falan da görmedim. Oyun bence görsel olarak çok başarılı. Renk paletleri, çizimleri vesaire de gayet hoş. Oynanış da tıpkı diğer Metroidvania'lar gibi ilerledikçe gelişiyor, açılıyor. Oyunu geliştiren firma Greenbar Tales maalesef kapandı. Zaten çok da küçük bir ekipti. yüzde doksan indirimle altmış dokuz liraya alınabiliyor. PlayStation Plus aboneleri için burada ekstra küçük bir indirim var. Ori, Hollow Knight tarzı oyunları seviyorsanız bir bakın derim. PlayStation Store ortalaması üç seksen yedi. Kingdom New Lands oyun PlayStation Plus'ta var. Öncelikle onu söyleyeyim. İçinde roguelike öğeleri de barındıran bir strateji oyunu. Oyunda bir hükümdarı kontrol ediyoruz. Topladığımız altınlarla binalar inşa ediyoruz. Savunmalar kuruyoruz ve düşman tehditlerine karşı sınırlarımızı korumaya çalışıyoruz. Amacımız burada beş adadan oluşan adaları tek tek fethetmek. Öğrenmesi kolay bir oyun Kingdom New Lands. Çoğu strateji oyundaki uzun tutorial'lar ve karmaşık yapı bu oyunda yok. PlayStation Store ortalaması da dört on yedi. Unravel Yarny Bundle, Unravel'ın ilk ve ikinci oyununu içeriyor. Bu oyunlar bulmaca platform oyunları.
İlk oyunda tek yarni olduğu için co-op olarak oynanamıyor ama ikinci oyun iki kişi birlikte oynanabilir. Karakterimiz iplikten yapılmış küçük bir figür. Bu iplik oyunda hem bir kaynak hem de bir araç. Karakterimiz ipliğini kullanarak çevreyle etkileşime giriyor, bulmacalar çözüyor ve engellerin üzerinden geçiyor. Bu bundle'ın fiyatı otuz yedi lira, PlayStation Store ortalaması da dört otuz üç. Deliver Us Mars iki bin yirmi üç yılında piyasaya çıktı ki sadece bu videoda değil, yüz lira altındaki oyunları paylaştığım tüm serideki en yeni oyun olabilir. Oyun bilim kurgu temalı bir macera, keşif oyunu. Oyun boyunca pek çok puzzle çözüyorsunuz. Yüz animasyonlarının biraz göze battığını söyleyebilirim. Aynı stüdyodan daha önce Deliver Us the Moon oyunu çıkmıştı, yine benzer bir konsepte. Bu oyun ona göre biraz daha uzun, sekiz dokuz saat kadar sürüyor. Oyunun PlayStation Store ortalaması üç doksan üç ve indirim dönemlerinde yetmiş bir liraya alınabiliyor. Seçmiş olduğum on oyun bu şekilde arkadaşlar. Eğer bir oyuna daha yer verseydim Guacamelee'ye yer verecektim. E, o da yüz liranın altına düştü. O da güzel bir alternatif. Artık o da bir dahaki indirime girdiği döneme kaldı. O zaman bahsederiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.